Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi yavrularımızın içinde bir tane yabancı bir yavru var. Bu yavruyu Volkan abinin oradan getirdim. Onun aldığı bir dişi vardı biliyorsunuz. Doğum yapmıştı. O yavrulardan bir tanesi çok hoşuma gitti. Biraz Azap'a da benziyor renk olarak, çocukluğunda Azap da bu renkteydi. Göz yapısı, siması, ağız yapısı her şeyle çok benziyor. Şimdi getirdik arkadaşlar buraya. Ben böyle bir şey tahmin etmiştim zaten. Bizim duman dişimiz ve siyah yavrularımızın arasına koyduk. Bakın duman dişi ona annelik yapıyor. Hatta bu kerata o kadar uyanık ki diğer yavruları bile artık oraya koymuyor. Bayağı sahiplendi. Kendi annesiymiş gibi süt emiyor, oynuyor. Önümüzdeki zamanlarda bizim misafirimiz. Bu yasaklar bitene kadar burada. Hem bu yavrularla beraber biraz büyüyecek. Ateş barut. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Lan, lan, lan. Eşek sıpası seni. Bırak biraz. <laughs> Şerefsiz. Gel ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Hadi git abi. Hadi git. Bu arada siyah yavruların iyice gözleri açıldı. Güneşe de çıkıyorlar. Ama aralarında fark var. Biraz bir 10 gün onlardan büyük gibi. Aferin benim oğluma. Kara. Kara kara kapkara. Aferin benim oğluma. Geç bakayım oraya. Duman dişimiz akıllı. Yavruyu ilk başta böyle biraz istemedi, hırladı ama sonradan arkadaşlar sahiplendi. Kendi çocuğuymuş gibi bakıyor. Ne oldu kızım? Ne oldu bana? Ne oldu bana? Heh, tamam. Hemen kalk. Azat. Ne oldu lan? Azat gel.
Bu arada zalımı bağlamaya alıştırdık. 2 gündür bağlı. Şimdi zincirini açtım. Kendini hala bağlı, bağlı zannediyor. Zalo açtım oğlum seni, gel. Açtım seni, gel hadi. Bağlamaya alışıldı değil mi? Heh? Sorun çıkarmak yok. Tamam mı? Hadi gel. Yürü gidelim. Gel. Bağlı değilsin oğlum, bağlı değilsin hadi. Açtım zincirinden. Bir saattir zincirin açık. Hadi. Alo. Gözlerinin içine bakıyorsun ama açamayız. Bak davar sürüsü geldi. Malzemelerimizi getiremedik arkadaşlar. Son saatlere kaldık. Son saatlerden dolayı zaman yetmeyeceği için getiremedik. Ama çiftlik telleri bitti. Etraf kapandı. Biraz kereste alacaktım bu kulübe yapmak için. Bunları getiremedim. Bunlar da hareketlenmeye başladılar. Artık gezerler buralarda. Fıstık yavaş, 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 yavaş. Nazik davran kızım. Yapma, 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 yapma. Yapma kızım. Ha. Yapma, yapma. Bak. Fıstık. Yaramazlık yapma. Duman'ın bu huyu güzel. Akıllı bir kız. O yavruyu hemen sahiplendi. Zaten o yavru da çok fena. Hiç ayrılmıyor. Bakın sanki kendi annesi gibi. Ortama alıştı hemen. Lan eşek. Biraz sakin dur. Volkan abi de izleyenler bilir arkadaşlar. Bu yavruyu da görmüşsünüzdür muhakkak.
Dediğim gibi bende kalacak. Ondan sonra sahiplendirebilirim ya da götürüp Volkan abiye geri verebilirim. Bunun olması iyi oldu. Ben normalde onun sütünü, zaten köyde insanlar var. Sütünü mütünü verecektim. Ama bir deneyelim dedik. Bakalım olacak mı? 2 gündür de bu halde. Yani başka bir yavru köpeğe annelik yapıyor Duman. Onlar da zaten iyice birbirine alıştıkları zaman kardeş gibi büyüyecekler. Evet, geçen gün söylemiştim. Kaplan geldi. Şimdi zalımı getirmeye çalışıyoruz. Merhaba. Zalım kendini bağlı zannediyor. Bakın kaplan ne kadar büyümüş. Kaplan ne haber? Koca eşek gibi olmuşsun lan kaplan. Heh. Zalımdan kaplan hemen hemen bir ay büyük. Çok heybetli, çok güzel, yakışıklı bir köpek olmuş arkadaşlar. Zalımın gelmesini istiyorum. Zincirini açmama rağmen bağlı zannediyor. Kaplan ne haber oğlum? He? Eşek kaplan seni. He, tüylü kaplan. Ayı kaplan. Eşek kaplan seni. Yaman gene aynı şeyleri yapıyorsun ha. Gel bakalım şöyle. Gel, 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 gel. Kaplan beni hatırlıyor. Gel. Şşt, yapma, yapma. Şşt, pislik yapma. Evet, Yaman hala aynı eski şeylerini unutmamış. Çenesi açılmıyor. Kaplanı boğmaya çalışıyor. O yüzden oradan uzaklaştık. Yaman hiç huyun değişmiyor senin ha. Hiç değişmiyorsun Yaman. Acaba merak ediyorum Yaman çenesini açtığı zaman nasıl bir köpek olurdu? Yani bu haliyle köpeklerin üstüne çıkıyor. Lan oğlum bağlı değilsin lan. Çıksana dışarıya. Oğlum bağlı değilsin bak, zincirini açtım. 2 saattir açtım zincirini. Önceden seni bağlayamıyorduk. Şimdi açamıyoruz. Açtık, bir yere gitmiyorsun. Hadi gel. Zalo. Hadi oğlum bağlı değilsin hadi. Hadi gel. Hadi gidelim. Bağlı değilsin Zalo. Zalım bir türlü olayı çözemedi. <laughs> Zincir olayını.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani enteresan, her köpek kabul etmez bu durumu. Yani mutlaka diğer annenin kokusunu alır. Köpeğin yabancılığını mutlaka fark eder. Ama gayet iyi anlaşıyorlar. Zaten bu yavru dediğim gibi çok kerata, bakın. Anne sütünü alıyor. O konuda bizim için iyi oldu. Anne sütü önemli bildiğiniz gibi. Biraz güneşlenin, tamam mı oğlum? Üçünüz de erkeksiniz. Biraz siz büyüyünce sizi burada köpek bile yaklaşamaz kapının önüne. Eşek sıpaları. Eşek. Eşek sıpası. Yakışıklı. Rengi de çok güzel. Azap da bu renkteydi arkadaşlar. Doğduğunda. Dün bayağı bir yağmur yağdı arkadaşlar buraya. Instagram'da hikayemde attım. Ondan sonra bayağı bir yağmur yağdı. Bugün hava güzel. Çiftliğe geçeceğim şimdi. Babamla birlikte bir kulübe yapmayı düşünüyoruz. Şu kulübeleri de götüreceğiz. Aslan'ı, Büyük Zeyna'yı, bir de bir köpeği daha götürüp bağlayacağız. Yavaş yavaş taşınalım. Bu keresteleri alamadık. Keresteleri alsaydık en az 10 tane kulübe yapmayı düşünüyorduk. Yetiştiremedik. Aslında biraz sıralamada yanlış yaptık. Bu anlamda biraz şey oldu ama bir çaresini bulmaya çalışacağız. Belki getirtebiliriz. O anlamda yerimizi yapabiliriz. Bak, yavru çok güzel olacak. Zaten siyahlar da öyle. Üçü beraber şöyle bir aylık, 2 aylık, 3 aylık oldukları zaman güzel görünürler. O siyah bayağı güzel olur. Yani şimdiden daha bileklerine bakın, kuyruğuna bakın, tipe bakın. Kerata çok sevimli olacak.
Aferin Duman kızıma. Aferin benim Duman kızıma. Akıllı kız. Aferin Dumanıma. Duman. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin Dumanıma. Bunu her köpek yapmaz arkadaşlar. Ama Duman bu konuda sağ olsun bizi anlayışla karşıladı. Köpeğin ismini babam Şora koymayı düşünüyor. Ben de aslında aklımda fikrimde o vardı. Şoro. Bizim bir Şoro köpeğimiz vardı. Köyde eskiden biliyorsunuz. Onun ismini koyabiliriz. Güzel bir görüntü. Kardeş gibi büyüyorlar. Anneleri de sahiplendi. Geçtikçe büyüyecekler. Şu anda güneşleniyorlar. Güneş onlar için önemli. Şoro. Şoro. Şoro mu koydun ismini baba? Bunun ismi Şoro. Şoro.
Gel bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel içeri gel. Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an durumlar böyle. Yavrumuz bizimle.
İçeri. Hadi.
Bahsettiğim gibi ilerleyen zamanlarda götürüp geri de verebilirim. Ya da sahiplendirebilirim de. Hava güzel. Çiftlik için bugün dediğim gibi kulübe yapacağız. Oraya geçince de orayı size göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.